Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 89. Bölüm. Mekke'nin Fethi.
Müşriklerin Hudeybiye barışını bozmasının ardından müminler Mekke'nin fethi için Peygamber Efendimiz önderliğinde yürüyüşe geçmişti. Kureyş, Müslümanların Taif'e ilerlediğini düşünmek istese de artık gerçek karşılarındaydı. Peygamber Efendimiz Mekke'ye girmeden önce bayrak ve sancakların kendisine getirilmesini istedi. Hepsini teker teker açtı ve seçtiği adamlara verdi. Amcası Abbas'tan vadinin en dar yerine kadar Ebu Süfyan'a eşlik etmesini ve orada durup orduyu izlemelerini istedi. Kureyş'in lideri Ebu Süfyan, Müslümanların şehre ilerleyişini seyrediyordu. İleride görülen bir bölüğün başındaki adamı işaret ederek kim olduğunu sordu. O, Halid bin Velid'di. Ebu Süfyan'ın yanından geçerken 3 tekbir getirdi. Bölüğünün bir ağızdan onun söylediklerini tekrarlamasıyla tüm vadi yankılandı. Ordu bölük bölük Ebu Süfyan'ın önünden geçiyordu. O her seferinde gördüklerinin kimler olduğunu soruyor ve aldığı cevaplara hayret ediyordu. Çünkü orduda peygambere daha önce düşman olan kabileler de vardı. Sancaklardan birini Ebu Süfyan'ın en yakın arkadaşı Nuaym taşıyordu. Kureyş lideri, "Bunlar Muhammed'in en azılı düşmanlarıydı," deyince Abbas ona şu cevabı verdi. Allah onların kalbine İslam'ı yerleştirdi. Bunların hepsi Allah'ın lütfu. Son geçen bölüklerden biri de Hazreti Peygamber'in sadece muhacirlerden ve ensardan oluşan kendi bölüğüydü. Üzerlerindeki çeliklerin parıltısı onlara gri siyah bir görünüm veriyordu. Çünkü hepsi tepeden tırnağa zırh giymişlerdi ve sadece gözleri görülebiliyordu. Peygamber Efendimiz kendi sancağını keşif koluna liderlik eden Sad bin Ubade'ye vermişti. O yolun kenarında Kureyş'in liderinin yanından geçerken, "Ebu Süfyan, bu ölüm günüdür. Bugün Allah'ın Kureyş'i alçalttığı gündür," diye bağırdı. Hazreti Peygamber devesi Kasva'nın üstünde bölüğün ortalarındaydı. Ebu Süfyan, "Ey Allah'ın Resulü!" diye bağırdı ve "Sen halkının öldürülmesini mi emrettin?" dedi. Daha sonra Sad'ın söylediklerini anlatınca Peygamberimizden şu sözleri duydu.
Bugün merhamet günüdür. Allah'ın Kureyş'i yücelttiği gündür. Hazreti Osman, Sa'd'ın ani bir saldırı yapıp yapmayacağından emin olmadığını söyleyince Peygamber Efendimiz Sad'dan bölüğün komutasını daha yumuşak biri olan Kays'a bırakmasını istedi. Tüm ordunun geçişini seyrettikten sonra Ebu Süfyan hızla Mekke'ye gitti ve evinin önünde toplanan kalabalığa şöyle seslendi. Ey Kureyşliler! Muhammed karşı koyamayacağınız bir güçle burada. O bana evime sığınanın güvende olacağını söyledi. Hind evden çıktı ve kocasının sakalından tutup, "Bu hiçbir işe yaramaz içi boş yağ tulumunu öldürün. Zavallı koruyucu!" diye bağırdı. Ebu Süfyan bu hakarete rağmen sözlerine şöyle devam etti. Bu kadının sizi iyi düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Çünkü karşı koyamayacağınız bir güç var. Fakat benim evime girenler güvende olacak. İnsanlar liderleriyle alay ediyordu. Allah seni kahretsin. Hepimizi senin evin alır mı? Dediler. Ebu Süfyan, kim evinin kapısını kilitlerse güvende olacak. Kim mescide sığınırsa güvende olacak, diyordu. Bunun üzerine tüm kalabalık dağıldı. Kimi kendi evine, kimi de mescide gitti. Müminler şehirden fazla uzak olmayan bir yerde kamp kurdu. Şehir sanki bir önceki yıl Umre'ye geldiklerindeki gibi bomboştu. Fakat bu sefer 3 gün kalma diye bir sınırlama yoktu. Devesi Kasva şehre iyice yaklaştığında Peygamber Efendimiz Allah için hürmetle başını öne doğru eğdi. Neredeyse sakalı semere değiyordu. Daha sonra bölüklerin sağ kolunu Halid'in, sol kolunu da Zübeyir'in komutasına vererek düzenledi. Merkezde olan kendi bölüğünü de ikiye ayırdı. Emir verildiğinde bu 4 bölük şehrin 4 ayrı tarafından içeri girecekti. Tepelerden birinde Kureyş'ten İkrime, Safvan ve Süheyl asker toplamışlardı. Çarpışmaya kararlıydılar. Halid'in aşağı taraftan şehre girmek için yaklaştığını görünce saldırsalar da çabucak dağıldılar. Peygamber Efendimiz Mekke'ye girdiğinde çatışma hemen hemen sona ermişti. Pazar yerinden aşağılara bakıp çekilmiş kılıçları görünce dehşete kapıldı ve "Size savaşı yasaklamamış mıydım?" dedi. Fakat ona bunun nedenleri açıklandığında "Allah böyle takdir etmiş.
dedi. Peygamber Efendimiz mescidin yakınına kurulan çadırını yanındaki Cabir'e işaret ederek şükür ve hamd ile dua ettikten sonra aşağıya doğru ilerledi ve hiçbir eve girmeyeceğim dedi. Daha sonra abdest aldı ve 8 rekat namaz kıldı. Bir saat kadar dinlendikten sonra Kasva'yı çağırdı. Zırhını ve miğferini giydikten sonra kılıcını da kuşandı. Elinde bir asa taşıyordu. Miğferi yüzünü örtmüyordu. O sabah onunla birlikte yolculuk edenlerin bir kısmı çadırın dışında sıra olmuş bekliyorlardı. Hazreti Peygamber doğruca Kabe'nin güneydoğu köşesine gitti ve tekbir getirerek Hacerül Esved'e asasıyla dokundu. Yanındakiler de tekbir getirmeye başladılar. Allahu Ekber sesleri mescidde ve tüm Mekke'de yankılandı. Peygamberimiz eliyle susmalarını işaret edene dek Müslümanlar tekbir getirmeye devam ettiler. Hazreti Peygamber bunun ardından Kabe'yi tavaf etti ve onu çevreleyen toplam 360 puta yöneldi. Kabe ile o putların arasında şu ayeti okudu. De ki, şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur.